Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Gökhan Tanrıverdi. Yeni bir Bizim Hesap videosuna daha hoş geldiniz. Bugün ilk defa Bizim Hesap üyesi olduğunuzu farz ederek sıfırdan bir hesap açtığınızda ne gibi işlemler yapabilirsiniz? Ekranları nasıl kontrol edebilirsiniz? İlk defa üye olduğunuzu farz ederek bir takım işlemleri birlikte yapalım. Bakalım ekranlarda ne gibi sonuçlarla karşılaşacağız. İlk defa üye olduğunuzu farz ediyorum bizim hesap nokta com'a. Sizi bu şekilde bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir müşteri kaydı yok. Sizinle birlikte şimdi bir müşteri kaydı yapalım. Yeni bir müşteri ekle diyelim. Buraya Gökhan Tanrıverdi yazıyorum. Aslında sadece müşterinin isim soy ismini yazmanız veya ünvanını yazmanız yeterli. Ancak e-fatura gönderecekseniz, özellikle cari bir müşteri ise, kurumsal bir müşteri ise bu tarafları da doldurmanızda yarar var. Ama ben mesela kaydettiğim direkt müşterinin carisini bu şekilde açabiliyorum arkadaşlar. Tekrardan geleceğim aynı ekranlara. Buradan buradan müşteri bilgilerini güncelle dediğimde yine aynı şekilde az önceki ekrana gelmiş oluyorum. Burada aktif pasif tuşu var gördüğünüz gibi. Cari isterseniz pasif konuma getirebiliyorsunuz. Haliyle müşterileri listelediğinizde sadece aktif olanları görüyorsunuz. Burada iletişim bilgilerini doldurabiliyoruz. E-postasını yazıyoruz, yetkili kişiyi giriyoruz, cep telefonu numarası, adres bilgilerini. Burada yine cari bilgileri var gördüğünüz gibi. Burada özel fiyat uygulayabiliyorum bu cari ile ilgili. Sabit bir iskonto tanımlayabiliyorum. Zaten üzerine geldiğinizde bakın arkadaşlar burada tüm açıklamaları görebilirsiniz bunlarla ilgili. Yine işte sınıflandırmaları görebiliyorsunuz burada. Her müşterinizi sınıflandırabilirsiniz. Evet, ben bu şekilde kaydedeyim. Kaydetme işleminden sonra benim bu şekilde bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi açık bakiyesi, çek bakiyesi, senet bakiyesi, cirosu, önceki satışları, alışları, önceki ödemeleri görebiliyorum. Bir tane de ürün tanımlayalım burada. Gördüğünüz gibi yine burada herhangi bir ürün yok. Bu arada şeyden bahsedeyim. Farklı bir program kullanıyorsanız arkadaşlar buradan Excel'den direkt carilerinizi çok kolay bir şekilde içeriye aktarabiliyorsunuz. Bunu da size belirtmiş olayım. Detaylı şekilde anlatacağım zaten ilerleyen videolarda bunları. Ama farklı bir programdan geçiş yapıyorsanız veya elinizde bir Excel'iniz varsa çok basit bir şekilde carilerinizi, müşterilerinizi bizim hesaba aktarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi geleyim tekrar ürün eklemeye. Bir ürün ekleme işlemi gerçekleştirelim. Yeni ürün ekleme diyelim. Burada aynı şekilde caride olduğu gibi arkadaşlar sadece ürün adını yazarak e, kayıt işlemini tamamlayabilirim. Ne diyelim? Kamera diyelim mesela.
Kaydet diyerek direkt bu şekilde ürünü kaydedebilirim basit şekilde. Ama diğer ekranlarını hemen üstünden geçeyim, size göstereyim. Bakın güncelle butonu var burada. Bu stoklu ürün mü, hizmet ürünü mü, yani herhangi bir danışmanlık hizmeti vesaire de olabilir. Stoklu bir ürün de olabilir. Bunu buradan seçebiliyorum. Fiyatlandırmalar, yine çok detaylı bir fiyatlandırma ekranı var bizim hesabın. Ee, satış oranını K D V dahil hesaplayabiliyorum. Alış fiyatını girebiliyorum. Burada kategori bazlı ayırabiliyorum ürünleri. Marka ekleyebiliyorum ürünlere. Barkod belirleyebiliyorum. Bir depom varsa depoda hangi rafta olduğunu e, yazabiliyorum. Normal stok takibimi yapacağım yoksa seri nolu bir stok takibimi yapacağım. Bunları girebiliyorum. Resim ekleyebiliyorum. Varyant ekleyebiliyorum. Bu ürüne bağlı ürünler de ekleyebiliyorum arkadaşlar. Yani bundle bir ürün satıyorsam, bu ürünle birlikte stoğumda farklı ürünler varsa otomatik çıkış yapıldığında diğer üründe, burada bağladığınız üründe çıkış yapılıyor. Çok detaya girmeyeceğim burada. Siz inceleyin, kendiniz inceleyin lütfen. Ee, bunu bu şekilde kaydedeceğim ben. Bunun dışında arkadaşlar aynı müşterilerde olduğu gibi burada da Excel'den toplu şekilde ürünlerinizi aktarabilirsiniz. Buradan şablonu indirerek e, basit bir şekilde e, ürünlerinizde farklı bir programdan geçiş yapıyorsanız ürünlerinizi de buraya basit şekilde yükleyebilirsiniz. Müşteriyi açtık. Ürünümüzü açtık. Ee, bir tane de tedarikçi açalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da arkadaşlar Excel'den tedarikçilerinizi toplu olarak içeriye yükleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben yeni tedarikçi ekliyorum. Tedarikçi bir yazalım. Yine aynı şekilde sadece ünvanı yazmam yeterli ama cari bilgileri de aynı şekilde doldurabilirsiniz arkadaşlar. Burada çeşitli detayları görebilirsiniz. Sınıflandırma yapabilirsiniz. Kaydet diyorum. Az önce bir ürün kaydetmiştik. Tedarikçimiz vardı. Şimdi tedarikçimizden bu ürünü satın alalım arkadaşlar. Ürün al diyelim. Miktarını yazıyorum. on tane alıyorum. Fiyatı da on T L diyorum. K D V'mi giriyorum burada. Burada istersem fiyatı yazıp, yani on T L'lik bir ürün K D V'si yüzde on sekiz dediğimde otomatik olarak on adet ürünün toplam rakamını hesaplayabilir. Ancak toplam tutarı da yazabilirim. yüz yirmi beş T L yazarsam otomatik olarak burada yine K D V hariç fiyatını kendisi hesaplıyor. Ben bunu yüz T L olarak ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ürünü ekledik. on tane ürün aldık bu tedarikçiden. Belge numarasını yazıyorum. A sıfır sıfır bir yazalım. Buradan masraf kalemi seçebiliyorum. Yani bu ürün bir masrafsa benim için e, masraf olarak işleyebiliyorum arkadaşlar. E, bunların detaylarına da daha sonra gireceğiz. Ben şimdilik masraf olarak kaydetmiyorum bunu. Direkt sipariş olarak kaydedebilirim. İrsali olarak kaydedebilirim. Fatura olarak kaydedebilirim. Ben direkt fatura olarak kaydedeceğim. Yani direkt içeriye işleyeceğim arkadaşlar bu ürünü. Fatura kaydet diyorum.
Alış işlemim kaydedildi. İstersen buradan yeni alış işlemi girebilirim, ödeme girebilirim, e, tedarikçiye ödeme girebilirim ya da kapatıp devam edebilirim. Şimdi alış işlemi gerçekleştirdik. Gidelim mesela tedarikçiye bir bakalım arkadaşlar. Bakın tedarikçinin açık bakiyesi yüz T L alacaklı oldu. Tedarikçi şu an yüz T L alacaklı. Burada da işlemin detaylarını görebiliyorum. Şöyle de bir durum var. Biliyorsunuz artık e-fatura çok yaygınlaşmış durumda. Eğer tedarikçim e-fatura kullanıyorsa, bu fatura bana e-fatura üzerinden geliyorsa benim tek tuşla faturayı kaydetmem yeterli arkadaşlar. Yine cariye aynı şekilde alış işlenebiliyor. Yani e-fatura olduğunda biz şu an manuel bir işlem gerçekleştirdik. Açtığımız müşteriye de bu üründen bir satış gerçekleştirelim arkadaşlar. Direkt müşteriye satış yap diyebilirim. Veya direkt satışlardan kayıtlı müşteriye satış girebilirim. Ama ben direkt müşteri üzerinden yapacağım. Satış yap diyorum. Ürünü seçiyorum. Bir adet ürün diyorum. K D V oranım aynı şekilde yüzde on sekiz. Bu ürünü yirmi T L'ye sattım diyorum. Ekle diyorum. Belge numaramı giriyorum. A sıfır sıfır iki diyelim. Burada da aynı şekilde proforma olarak veya irsali olarak ya da fatura olarak kaydedebiliyoruz. Ben direkt fatura olarak kaydediyorum bunu. Şimdi cariye gidelim bakalım arkadaşlar. Müşteriye gidiyorum, bakıyorum müşteri yirmi üç lira altmış kuruş borçlu olarak görünüyor burada. Gördüğünüz gibi. Şu teklif ekranı da var. Burada kayıtlı müşteriye teklif hazırlayıp daha sonra bunu faturalaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Özel şablonları da var. Detaylı şekilde siz inceleyebilirsiniz bunu. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Ayrıca anlatacağız bunu çünkü. Kafanızı karıştırmayayım sizin daha doğrusu. Ee, ama burada bir teklif ekranı olduğunu e, kayıtlı müşteriye veya yeni bir müşteriye teklif hazırlayıp daha sonrasından tek bir tuşla faturalandırabileceğinizi bilin. Peki müşteri şimdi borçlu. Hem müşteriye bir bakiye girelim, hem müşteriye bir bakiye girdisi yapalım, hem müşteriden bir tahsilat yapalım, hem de tedarikçiye bir ödeme yapalım arkadaşlar. Bakın burada tahsilat ödeme ekranı var. Nakit banka diyorum. Burada tek tuşla direkt açık bakiyesini ekleyebiliyorum veya tutarı elle de düzeltebilirim. Tamamen bana kalmış bir şey. yirmi üç lira altmış kuruşu ekledim. Müşteriden tahsil ettim. Müşteriden tahsil ettiğim tutarı kasa hesabına yansıtıyorum. Kaydet diyorum. Bakın müşterinin açık bakiyesi sıfırlandı arkadaşlar. Burada da müşteriden aldığım ödemeyi görebiliyorum. Geliyorum hesaplarıma. Hesaplarımda da yirmi üç lira altmış kuruşu görebilirim. Tedarikçiye de bir ödeme yapalım.
Tedarikçiye yüz T L değil de ben on T L ödeme yapacağım arkadaşlar. Kasamda yirmi üç liram var çünkü. <laughs> Kasamda çünkü para yok. Ben on T L ödeme yapacağım tedarikçiye. Kaydet diyorum. Bakın tedarikçinin açık bakiyesi de doksan T L'ye düşmüş oldu. Burada da aynı şekilde görebiliyorum hareketini. Önceki yaptığım ödemeyi. Bu arada kısaca şeyden de bahsedeyim size. Şimdi bütün işlemleri manuel gerçekleştiriyorum ama isterseniz banka entegrasyonu yaparak arkadaşlar burada gördüğünüz bankaların tümüyle çok basit bir şekilde entegrasyon gerçekleştirebilirsiniz. Haliyle yaptığınız ödemeleri ve de gelen ödemeleri çok basit bir şekilde işleyebiliyorsunuz. Bunu da ilerleyen videolarda size göstermeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Çok fazla detaya girmeyelim. Siz de basit şekilde bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Zaten ücretsiz bir deneme süresi var. Bu deneme süresi içerisinde bu işlemlerin hepsine kendiniz de bakabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.